Kesinlikle şikayetçiyiz biz. Bu konuda hemfikiriz zaten. Allah izin verirse buraya adliye.
Bir haftalığına tatile geldiler. Ve hastaneye görüntüler var. Gezelik geliyorlar. Buradan sonra ölümleri zuhrediyor yani. Bunun araştırılmasını istiyorsun. Artı bir de bizim çocuklarımızdan başka bu lokantadan veya otelden yemek yiyen yok mu bilmiyorum. Hiç kimseden de başka bir haber yok. Bunun da araştırılmasını istiyorum ben yani. Bu şekilde bütün yetkililere de sesleniyorum. Bizim takipçimiz, bizim yardımcımız olmalarını istiyorum tüm kurumlarda. Başkalarının canı da yanmasın hiç olmazsa yani. Cenazeleri büyük ihtimal yarın defnedeceğiz. Afyon Bolvadin'de bu şekilde. Babanın durumu kritik zaten daha. Şu an belli değil. İki torunumla bir kızım vefat ettiler.